Hamam kültürü biz Türklere aittir ve çok tarihi bir hamama gidiyoruz şimdi.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Nadide ilçemiz Bakırköy, İstanbul'dan sesleniyoruz. Ve Bakırköy Havuzlu Hamam'a konuk olduk. İşletme Müdürümüz Sayın Hasan Bulut ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba efendim.
Hasan Bey, e, burada bulunmak gerçekten çok farklı bir duygu. Bakırköylü olmanın ayrıcalığını yaşıyorum çünkü şu anda ben çocukluğumuzun bu muhteşem mekanını daha da geliştirerek bizlerle buluşturduğunuz için öncelikle tüm Bakırköylüler, sonra tüm İstanbullular adına sonsuz teşekkürler ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Bu güzel mekan hamam olmasından o kadar öteye taşınmış ki şu an kendimi bir kafeden daha rahat hissediyorum. Bu muhteşem konumu bizlerle buluşturup rahat etmemize olanak sağladığınız için de yine sonsuz teşekkürler ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii buranın belirli amaçlarla kurulduğunu biliyorum ama en önemli done müşteri memnuniyeti.
Evet, evet.
Sırf onlar üzerine çalışılmış bir keyif sunuluyor burada bizlere. Anlatalım mı sabah kaçtan akşam kaça kadar alacağımız hizmetler neler?
Tesisimiz sabah yedide açılır, gece on ikiye kadar hizmet verir. Ee, bu süre zarfında e, tüm bölümleri, gelen müşterilerimiz tüm bölümleri kullanabilir.
Peki bu, heh, aynen o bölümler neler?
Hamam, hamam, havuz, sauna, buhar odası, jacuzzi, e, lobi, dinlenme bölümü, tüm bölümleri kullanabilirler. E, son derece rahat ettiklerini söylüyorlar gelen müşterilerimiz.
Süpersiniz. Burada gerçekten e, ben tabii o görünmeyen kahramanlara değinmek isterim. Çok uzman bir kadromuz var. Alanlarındaki en iyiler burada konuklarla buluşturuluyor aslında. O görünmeyen kahramanlara da tüm emeklerine sağlık diyoruz burada. Burada verilen hizmetler gerçekten çok önemli. Hani derler ya, doğru malzeme, doğru eller unutulmaz tabii ki hizmeti doğuruyor. Burada da o keyfi yaşatıyorsunuz bizlere. Ama demişsiniz ki hizmetler bununla da sınırlı değil. Birçok ürün yelpazesi de burada bizlere verilen hizmetleri oluşturuyor. Yani aklımıza estiği anda hay Allah havlum var mı dememize, üzülmemize gerek yok. Anlatalım mı?
Yani gelen müşterilerimizin ekstra yanında bir şey getirmelerine gerek yok. Yani isteyen getirebiliyor ama getirmeyen de burada her türlü malzemeyi bulabiliyor. Havlusundan e, mayosuna, e, bikinisinden e, bonesine kadar, e, iç çamaşır, evet, terliğine, şampuanına, iç çamaşırına varıncaya kadar her şeyi e, bünyemizde bulunduruyoruz.
Terliğinden şampuanına, sabununa. Süpersiniz. Burada hizmette sınır tanımamışsınız gerçekten. Hamam deyince farklı bir boyut bizlerle buluşturulmuş. Aslına bakarsanız çok eski yıllara dönüşünü sağlamışsınız bizler için Bakırköy'de bu mekanı buluşturarak.
Evet.
Ve demişsiniz ki sadece hamam hizmeti değil, muhteşem alanındaki uzman kadromuzla birlikte masaj hizmeti de konuklarla buluşturuluyor.
Evet, evet, doğrudur.
Anlatalım mı?
Ya profesyonel masörler eşliğinde e, her türlü yağ masajı, krem masajı, kahve masajı, bilimum masaj türleri e, hizmeti verilmektedir.
Süper. Burada bu muhteşem rahatlamanın sonrasında burada vitamin barımızda bizlere sunulan gerek konsantre anlamında içecekler, gerek sıcacık çay ve kahve çeşitleri ve gerekse de nar suları, portakallar, greyfurtlar bizlerle buluşturulan lezzetler arasında.
Evet. Evet.
Konuklara demişsiniz ki sizlerin düşünmenize gerek yok. Sizleri düşünen Bakırköy Havuzlu Hamam var artık aslında.
Evet, doğrudur.
Peki bu hizmetten sadece erkekler mi yararlanıyor?
Hayır, yani haftanın bir günü, salı günleri e, tüm gün sabah on ile e, akşam on arası bayanlar yararlanabiliyorlar. E, tabii o gün, yani o gün tabii o gün de e, profesyonel kadromuz var.
Sizleri unutmadık diyorsunuz. Sizlere de özel bir gün ayırdık diyorsunuz.
Bayan personelimiz, bayan masörümüz, e, bayan kesicilerimiz, e, bayan hizmetlerimiz. E, tam kadro olarak e, salı günü tam gün bayanlar hizmet veriyoruz.
Her on iki saat sizlere hizmete hazırız.
Yani, yani, yani.
Burada aslında Bakırköy Havuzlu Hamam deyince hizmette sınır yok demişsiniz.
Yoktur. Evet, evet.
Sadece bu muhteşem verdiğiniz hizmetlerin dışında özel günlerinizi de unutmadık diyerek gelin hamamları, özel eğlenceleri de bizlerle buluşturuyorsunuz.
Evet. Evet, evet. Evet, evet.
Bunun için randevu mu almak gerekiyor?
Tabii ki önceden randevu alındığında doğum günleri, e, gelin hamam için günler tertip ediliyor. on beşer kişilik, yirmişer kişilik gruplar halinde e, bir hazırlık yapılıyor, süslemeler yapılıyor. E, eğlence oluyor. Yani tabii tabii.
Değil mi? Keyfi tam olarak
Yani hamamla beraber eğlence ikisi bir arada burada yapılıyor. Yani bu tabii tabii tabii.
nostalji, es-
Bir or-, bir organizasyon yapılıyor. E, bu hizmeti de veriyoruz.
süper. Hizmette sınır tanımıyoruz diyoruz tekrar.
Yani
Peki efendim hedefler neler ileriye yönelik?
yani müşterilerimizin isteği doğrultusunda e, daha geliştirmek, farklı isteklerine cevap verebilmek.
Cevap.
Şu an için o. Zaten biz bir yıllık bir e, tesisiz.
Hı hı.
E, Henüz daha yapım aşamasındayız diyeyim. Yani elimizden geldiği kadar müşterimizi memnun etmeye çalışıyoruz. Onların istekleri doğrultusunda hareket ediyoruz. Kendimize o şekilde yön vermeye çalışıyoruz.
Süpersiniz, hizmette sınır tanımıyoruz diyebiliriz özet olarak.
Yani. Hı?
Burası sizin de vurguladığınız gibi bir yıllık bir mekan.
Evet.
Bakırköy Havuzlu Hamam olarak bir yıldır hizmetini sürdürüyor.
Evet. Evet.
Ama görünüşe bakılırsa müşteri portföyünüze baktığımız zaman da bu bebeğin biraz hızlı koştuğunu görüyoruz aslında. Bu da vermiş olduğunuz tabii ki hizmetin kalitesiyle doğru orantılı olarak gelişen bir potansiyel diye yorumluyoruz ve yürekten diliyoruz ki gelecek olan nice bir yıllar, on bir yıllar, yirmi bir yıllar boyu bu muhteşem keyif daha da büyüyerek bizlerle olsun.
İnşallah.
Saygılar olsun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Bakırköy İstanbul'dan Bakırköy Havuzlu Hamam'a teşekkür ederek ayrılıyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Ama en son olarak diyoruz ki tüm Bakırköylüler zaten biliyor. Biz yolu Bakırköy'e düşen herkesi de bir kez olsun bu muhteşem hizmetlere bekliyoruz. Söz merkez stüdyolarında.